Anladığım kadarıyla beşi geçen geçecek bir deprem beklemiyorsunuz.
Çünkü volkanik kökenli olduğunu düşündüğüm için bunu ifade ediyorum.
Aa, şu, an, şu anda da dört nokta sekiz olmuş hocam. Şu anda diyor geldi diyor. dört nokta sekiz şimdi de.
Bugün herhalde onu aştı. Yani dördün üzerindeki depremlerin sayısı onu aştı.
Peki dördün üzerindeki depremlerin sayısının onu aş, aşması bir şeye işaret midir? Hani anlamlı mıdır?
E, çoğaldığı zaman demek ki bir şeyler geliyor demektir. Yani e, hem sayı artıyor hem büyüklük artıyor, e, faaliyete yaklaşıyor gibi bir e, mesaj da alabiliriz bundan.
Ya bu bunlar bir öncü deprem midir? Hani depremin ardından bir, büyük bir deprem, artçı depremler, bir de deprem öncesi küçük sallantılar vardır. Bu kadar fazla sayıda olduğuna göre bunu öncü deprem olarak mı değerlendireceğiz bunları?
Bu bence e, volkanik faaliyetin öncü depremleri diye ifade etmek isterim bunları ben.
Ahmet Bey, biz yayına gelmeden saatler önce dört nokta dört oldu. Akşam haberlerine konu oldu.
Şimdi dört nokta sekiz kaydetti önce.
Evet. Yani o üstüne sizin okuduğunuz iki tane o ciddiye alınması gereken bir sayı diye düşünürüm.
Bu arada e, biz hep İstanbul'u konuşuyoruz ama Anadolu'nun genelinde son yüz yılda büyüklüğü altı ve üzerinde olan e, altmış tane deprem olmuş. Şimdi bu da bize şunu gösteriyor. Ortalama her bir buçuk yılda bir bu ülkede yıkıcı deprem olma riski var. Oluyor da zaten, risk denemez buna. İzmir mesela Ahmet Bey, İzmir'de öyle çok e, belki konuşulmuyor ama oradaki yapı stoğu da çok riskli. Yani Türkiye'nin özellikle batısının, İstanbul'un ve kıyının çok ciddi deprem riski var. Hani ne zaman bu konunun farkına varacağız da her şeyi bir kenara bırakıp buna yoğunlaşacağız, ben gerçekten merak ediyorum. altı Şubat iki bin yirmi üç depremi bile sanki bu konuda bizi hala sarsıp uyanmamızı sağlamadı. Öyle bir durum var.
Peki.
Evet Zafer Bey, e, Zafer Bey size katılıyorum. Bence şu anda Türkiye'nin en önemli projesi deprem olmalıdır. Çünkü bütün yatırım inisiyatiflerinizi boşa çıkaracak bir kumar oynuyoruz. Bu kumarı oynamamak gerekir. E, önce ülkemizi bir e, yapı stoğu bakımından güçlendirmemiz gerekir ki ondan sonra diğer projelere bakmamız gerekir.
Ee, hocam çok teşekkürler size. Şimdi veda edelim. Sağ olun. Ee, iyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Sorularımızı net bir şekilde cevapladınız. Çok sağ olun.